Evet, e, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Granny çekmeye karar verdim. E, köydeyim çünkü internet yok. Bu yüzden neyse oynayalım. En son bir şey denemiştim. Normal modda girelim. E, burada yazılar var. İyi şanslar diyor. Bakacağız. Biraz kısalım bu arada. Gün bir. Ya da açalım, fantezi olsun. Hadi çabuk kalk, çabuk çabuk. Evet, uyandık. Şuralara bakalım bir. Leave this house. Evden kaç diyor. Şöyle atalım bir. Geldi. Nineciğim lütfen gider misin? <laughs> Çık. Yani oraya girdi. Yani oraya girdi. Kapan kurdu piç. Ben mal ettim Granny'i ama. Evet arkadaşlar, Granny'yi köpek gibi oynatıyorum burada. Granny'yi köpek gibi oynatıyorum burada. Granny'yi köpek gibi oynatıyorum burada. Hop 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 hop. Oyna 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 oyna. Köpek gibi oynatıyorum onu burada. Gitti. Git bakalım. Aha orada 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 orada.
I see you.
I see you. Seni görebiliyorum. Ben de seni. La oğlum hadi sen gitsene ya. Baga mı girdin ama? Adam dört dönüyor odanın etrafında, biz dışarı çıkamıyoruz.
Do you want to play hide and seek?
Want to play hide and seek? Saklambaç oynamak ister misin? Evet nineciğim, isterim. Hadi ebe sensin. Ananı gördü beni, gördü beni.
Nineciğim merhaba. Merhaba nineciğim. Nineciğim baga mı girdin? Siktir git Allah aşkına ya. O pezevenge bak. Ya çıkacağım, çıkamıyorum.
Where are you?
Where are you? Neredesin? Ebenin nikahındayım nineciğim. Bas. Ananı sikim, gördü beni, kaç. Gir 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 gir. Gördü beni. Gelemiyor salak. Fake atsam mı ki ona? Yok, o zaman beni yakalar. Nineciğim. Nineciğim buradayım amına koyayım.
I see you.
I see you ya. Hop fake. Allah takıldım. Oh, I see you nineciğim, I see you. Gel. Hadi gel seninle şöyle, Allah belanı versin. Vallahi geliyor bu sefer. Şurada salak. Sikeyim bas, ananı sikeyim geliyor. Gir. Oy abi çok zor amına koyayım ya.
Where are you?
Bak şöyle. Gir gir. Lan. Hı. Geldi kavat. Hadi gider misin nineciğim? Bak fare düşürmüştür ya.
Do you want to play hide and seek?
Abi ikinci kez de iş yeter amına koyayım ya. Görmedin beni. Görmedin. Heh, iyi. Tamam. <laughs> Allah. Gördü mü? Lütfen görmemiş ol lütfen. Lütfen. Oha. Yuh. Yaklaştı. Oha lan kafana bak. Ya da siktir gitsen. O neydi lan öyle?
Ben Granny'yi trollüyorum şu an arkadaşlar. E, takmayın. Bu arada bu oyunu çok eskiden beri oynuyorum. Profesyonel e, sayılırım. Ha, Karki. Ya git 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 git. Allah senin belanı versin pis kadın. Deli ya. Beni evine nasıl almayı becerdiyse ben niye girdiysem bunun evine. Harbi oyunun hikayesini yazmaları lazım. Gün iki. Şimdi e, bulduğumuzu alalım da. Karkey mesela banyodaydı. Toparlıyoruz. Kapan kurmuş. Görmedin değil mi? Aa! Yap. Çok özür dilerim arkadaşlar. Korktum. Abi nasıl gördü oradan onu? D üç. Allah belasını versin onun. Siktir geliyor. Kapana bak amına. Şerefsizin çocuğu. Oğlum dilim ağrıyor nedense bunu. Köydeyim bir de. İnşallah bir şey olmaz. N P C. Araba anahtarı var. Teddy'yi de alabilirim belki, Teddy. Geliyor şu an. Lan gelmiş amına koyayım.
I see you.
Çakal.
Gördü galiba. Sopaya bakalım.
Do you want to play hide and seek?
Geliyor. <laughs> Tamı tamına yüz yaşında bunu. Bak nasıl koşuyor. O ayrılmıyor ki yanımdan piç. Ya tam çıkacağım odaya geliyor ya. Bak geri kalktı şimdi. Dışarı atak dışarıyız. Sürekli kapan kuruyor ya. Görmedi. Aman aman kapana bak. Ananı sikeyim, gördü beni, gördü beni. Gir gir gir. Oy. İnşallah görmemiştir. Abi strese geldim ya. <laughs> Nerede acaba? Teddy'yi alacağım. Ne oluyor lan? Sesler geliyor mu? Geldi ama.
Ne oldu lan öyle? İçerideyken beni vurdu ama. Day dört. Day beşten sonra bizi öldürüyor. Arkadaşlar bu arada. Ne oldu lan böyle, ekrana bir kanman geldi. Bu ne lan, yatak kan olmuş. Oğlum bu ne yaptı lan bana bu? Yatak kan olmuş hep. Bak karakter de topallamaya başladı. Aha siktir, gördü beni piç. Gir lan, gir gir gir. Ama gördü amına koyayım ya. Bak şimdi eğilecek. Lan. Ya kardeş yani şimdi gider misin? Ayıp oluyor bak. <laughs> Hadi sen git. Çık dışarı lan, arı geldi. Oğlum git lan. Kapan kurdu. Abi kaç tane kapan kuruyor bu ya? yüz tane kapan kurdu anasını sattığım. Kesin şurada bu. Evet oradaymış. Bas. Ya gördü yine. Bu sefer korkmadım bak. Ben şu an onunla eğleniyorum şahsen. Ben onunla eğleniyorum şu an. Day beş, the last day. Last day. Bundan sonra bitiririm ya. Hatta direkt nasıl öldüreceğini merak ettiğim için gidip öleceğim şu an. Sonra bitiririz videoyu. Gel lan buraya. Bunlar kitap bulduk bu arada. Ben şu an eğleniyorum onunla. Mikrodalgaya. Şu bak yok ya. Nasıl öldürecek ki? Bakalım. Aha, aşağı attı beni. Bunu bilmiyordum bu arada. Bir kafamızı kestiğini biliyorum ben. Hadi. Ne oldu şimdi? Yere attı bizi, her yer kan olmuş. Bizi yedi ve öldük arkadaşlar. Game over. Kaybettik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Part iki için like atmayı, yorum ya ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler tekrardan. Bay bay.